Of course, I shouldn't have to tell you that this is a very difficult and risky procedure. Your doctor.
Yes, I know. Do we have another choice?
No, ma'am, I'm afraid not. But don't worry. We'll do everything we can for him.
So the operation will be tomorrow then.
Tomorrow, 8 o'clock in the morning, I'll see all of you bright and early. Meanwhile, I think the best thing for all of you to do is to go back to your hotel and just relax and get a good night's rest. Tomorrow's going to be a long day. Excuse me. Dr. Lewis. Yes?
Neredeyim?
Hastanedesin canım. Merak etme. Hepimiz yanındayız. Seni Amerika'ya getirdik. Burada çok iyi bir doktor tarafından ameliyat edileceksin.
Karar.
Rıza kurtuldu Şevket. Milli Birlik Komitesi 3 kişinin idamını tasdik etti.
Rıza kurtuldu.
Abi şimdi bunları düşünme. Sonra sana detaylarıyla anlatırız.
Endişelenmeyin. Ben korkmuyorum.
Biliyorum canım. Biliyorum.
Hadi biz çıkalım artık. Hemşire ikaz etmeden gidelim. Bu Türkler de amma hissi davranıyor diye düşünmesinler.
Ahmet. Kal. Sen kal.
Hı hı.
Baba, ben çok üzgünüm.
Bu işi kabul etmemeliydim Ahmet. Sen bu mevzuda haklıydın. Şimdi bu kadar üzülmem neyi değiştirir?
Bu bir teselli mi bilmiyorum ama baba... 3 kişinin idamı tasdik edildi. Diğerleri kurtuldu.
Teselli değil Ahmet. O üç idamda olmamalıydı. Ama Ahmet artık çok geç. Ahmet, seninle her zaman gurur duydum.
Ama günün birinde karşımda olacağın hiç aklıma gelmemişti. Bu bana çok ağır geldi.
Özür dilerim baba.
Bunlar baba oğul arasında olur. Biz biraz ortalıkta yaşadık.
Benim yüzümden.
Kendini üzme Ahmet. Olan oldu. Artık ileri bakmalısın. Ailene sahip çıkacağına bana söz ver. Ben olayım, o olmayayım, hep yanlarında olacaksın.
Tabii baba, bu mevzuda hiç endişelenme. Ayrıca sen de hep yanımızda olacaksın.
Şimdi gönül rahatlığıyla ameliyata girebilirim artık.
Good morning.
Good morning, doctor.
Good morning, doctor.
How are you feeling, Mr. Gursoy?
I am okay today.
Good, good. Everything seems ready to go, and I'm sure everything's going to be fine. Are you ready?
Yes, I am ready.
Good. Have them come and take Mr. Gursoy to surgery, and I'll see you in a few minutes in the operating theater.
Yes, sir.
Thank you, doctor.
Okay?
Thank you.
See you.
Thank you, sir. Her şey iyi olacak baba.
İnşallah oğlum. İnşallah.
Ameliyat ne kadar sürer anne?
Bilemiyorum oğlum. Kesin bir saat vermediler. Ama uzun süreceği kesin.
Of, nasıl geçecek bu zaman şimdi? Abim olsa hadi bir eski oynayalım derdi.
Take a seat, please. Thank you.
Burada ne kadar kalmamız gerekecek Selma? Bir fikrin var mı?
Ameliyattan sonra normal şartlarda en az bir ay kalmak gerekebilir. Ama bir problem çıkarsa...
Ne gibi bir problem?
Şevket çok mühim bir ameliyat geçiriyor Ahmet. Bazı komplikasyonlar çıkabilir. Bunlar ne olabilir şimdiden söyleyemem. İnşallah da olmaz. Ama olursa bir süre daha burada kalmamız gerekebilir.
Peki bunu karşılayabilecek miyiz? Yeterli paramız var mı?
Bunu hiç düşünmedim desem.
Şevket ameliyat olmalıydı ve oluyor. Birikmiş bir miktar paramız vardı ve bunun için yeterliydi. Ama iş uzarsa o zaman zor vaziyette kalabiliriz.
Peki ne yapacağız? Bir çözüm düşündün mü?
Hayır.
Ne gerekirse yaparız. Ev bark satarız, bunu düşünmeyin şimdi. Mühim olan babamın iyileşmesi değil mi? Bir çare buluruz anne. Merak etme sen.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.